Leverkusen DİTİB Mimar Sinan Camii Derneği 5-8 yaş grubu çocuklar için tekne orucu etkinliği düzenledi.
Köln bölgesinde faaliyet gösteren Leverkusen DİTİB Mimar Sinan Camii Derneği, Ramazan ayının güzelliklerini hissettirebilmek amacıyla 5-8 yaş grubu çocuklara yönelik olarak tekne orucu etkinliği düzenledi. Programa Leverkusen DİTİB Mimar Sinan Camii Dernek Başkanı Abdullah Ateş ve Yönetim Kurulu üyeleri, din görevlileri Yasin Ilgın, Tuğba Ilgın ve Ömer Karabıyık'le cami cemaati ve çocukların velileri katıldı. Etkinlik çerçevesinde Ramazan temalı boyama, Ramazan ilahisi, Ramazan kurabiyesi yapma, Ramazan davulcusu mani ve bilmeceler, Ramazan terimlerini öğrenme ve iftar treni oyunu ile çocukların eğlenceli zaman geçirmelerine imkan sağlandı. Çocukların Ramazan ayının manevi atmosferini hissetmelerini, paylaşma ve sabır gibi erdemleri öğrenmelerini amaçlamak için böyle güzel bir etkinlik düzenlediklerini ifade eden kurs öğreticilerinden Ömer Karabıyık, bu etkinlikle mübarek Ramazan ayının ruhunu küçük yaşlarda çocuklara benimsemeleri, ibadet bilinci kazanmaları ve Ramazan'ın bereketini aileleriyle birlikte yaşamaları için farkındalık oluşturmayı hedeflediklerini sözlerine ekledi. DİTİB Mimar Sinan Camii Derneği din görevlileri Yasin Ilgın ve Tuğba Ilgın da, Ramazan-ı Şerif'e dikkat çekmek, çocukların oruç ibadetine alışmalarını sağlamak, onlara birlik, beraberlik ve dayanışma duygularını pekiştirecek güzel bir ortam sunmak için bu etkinliğin bir fırsat olduğunu ve ayrıca tekne orucu dediğimiz sembolik bir etkinlikle çocuklara oruç tutmanın ne demek olduğunu, iftar, sahur gibi kavramları anlatmaya gayret ettiklerini söylediler. Programın sonunda çocuklar ve velileri böyle güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaparak tüm imkanları sunan dernek yönetimine teşekkür ettiler.